Erdem abi bir dondurma olsaydı. 3 top dondurma oldu mesela. Hangi?
Erdem'den 3 top dondurma çıkmaz.
<laughs>
Ben hay yapayım.
Hay, tamam.
Hay.
<laughs>
<laughs> Koltuk ısıtmayla selamlaşan insan.
O gidişini hala hatırlarım, şöyle oynayarak falan gidiyor.
Bir dakika içinde çıkmamız lazım buradan.
Driftli git oğlum.
Vay. Yaklaşıyoruz şu anda da.
<laughs> Aa, nasıl kaybettim? Yo yo.
Hop! Aa, bak, safety sense var. Safety sense var. Bir şey diyeceğim.
Burada yürümüştüm ben.
Bizden haber alamazsınız. Az yaktı dersiniz. Toyota Hybrid Challenge'ın bu sezonunda macerayı zirveye taşıyacağız dedik. Stüdyomuzu bile zirveye kurduk. Şöyle bir gösterelim etrafı. Toyota Hybrid Challenge'ı bu sefer RAV4 Hybrid'lerle yapıyoruz arkadaşlar. Bu sezona daha önce radyoda dinlediğimiz, artık sosyal medyada izleyip eğlendiğimiz bir ikiliyle başlayacağız arkadaşlar. Onları çok yakından tanıdığınıza eminim. Cenk, Erdem geliyor.
Buradayım, buradayım.
Abi hoş geldiniz.
Buradan geldik, oradan gelmedik.
Hoş geldiniz abi.
Nasılsınız?
Selamlar.
Hoş geldiniz. Sislerin içinden tanıyamadım ben.
Hoş bulduk.
Ben de tanımadım, bu Erdem değil.
Biraz görüş
Değil mi abi?
Görüş mesafe, evet.
mesafesi dışında kalınca Cenk'i ben tanıyamıyorum ama yaklaşınca şey yaptı.
Kaç yıllık abi dostluk?
Yani
Ben 4 yıldır tanımıyorum.
<laughs> Ha, onu soruyorum.
<laughs> Ya onu
Kaç yıldır tanımıyorsunuz onu soruyorum.
benim dostluk 4 ay. Ondan önce benim çalışanım.
4 ay. Öyle mi? <laughs> Üşümeyelim abi, buyurun içeri geçelim.
Üşüyelim ya.
Ha? Sen üşü abi, buyurun.
Üşüyelim be.
Geçelim peki.
<laughs> Toyota Hybrid Challenge'a hoş geldiniz diyorum
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk efendim.
öncelikle.
Sağ olun.
Daha önce bir hibrit tecrübeniz var mı? Kullandınız mı?
Yok, benim daha önce hibrit tecrübem yok. İlk hibrit tecrübemi RAV4'te yaşamak istiyordum. Bu da bugüne denk geldi.
Güzel, doğru yere gelmişsiniz.
Hibrit bu içi ferah, geniş anlamında değil mi?
Evet, 3+1 ferah geniş <laughs> anlamında.
Evet, doğru bilmişim.
Genişlik detayları var içeride. Ferahlık detayları da var. Hepsini anlatacağım sürüşte.
Tamamdır.
Size hibrit sürüşle ilgili tüyolar vermek isterdim aslında.
Ama istemiyorum.
Ama duygulandınız gördüğüm kadarıyla.
Ama veremiyorum diyoruz.
<laughs>
<laughs> Bu havalar beni duygulandırıyor. Hibritçi kızın hikayesi aklıma geldi.
Galiba Toyota merkezden biri arıyor.
Bir saniye, hibritçi kız arıyor.
Hibritçi kız aradı.
Evet. Efendim. Ha?
Cenk kapat, çekimdeyiz.
Kutup ayısı yok mu? Yok mu sürpriz kutup ayısı?
<laughs> Yok abi.
İki kutup ayısı getirsin.
İki kutup ayısı bize. Ha, yanında da çay.
Evet, hibrit sürüşle ilgili size bazı tüyolar vermek isterdim ama hiçbir tüyo yok aslında. Yani normal günlük kullanımınızı siz burada sergileyeceksiniz ve hibrit sistem aşağıda aslında en az yakıtı tüketmek için çalışacak.
Bizden habersiz o işini yapacak diyoruz.
Yapacak. Aynen öyle. Yani yeri geldiği zaman elektrikli motorla devam edecek sadece. Yeri geldiği zaman benzinli motor devreye girecek.
Bize söylemiyor yani.
Hiç duymuyorsunuz, hissetmiyorsunuz bile.
Elektrik duymuyoruz.
Evet.
Parkurda bir challenge'ımız var mı? Yani işte daha çabuk giden, hızlı olan, yavaş olan öyle bir şey.
Aslında challenge'ımız en az yakmak. Formülümüz bu.
En az yakan kazanacak.
Evet, en az yakan kazanacak.
O zaman mümkün mertebe arabayı elektrikte kullanmaya çalışma özen
Özen gösterilmesi gerekiyor. Evet, ama dediğim gibi bunun için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok.
yapmamıza gerek yok.
Zaten RAV4 hibrit elektrikli kullanım gerektiriyorsa orada elektrikli devam ediyor. Peki iddialı mısınızdır böyle challenge'larda?
Valla iddialıyız. Arabacılık bizim işimiz neticede.
Eski.
Evet, bu arada Erdem otomobilciymiş yani.
Motor sporlarını severiz.
Motor sporu, motosiklet, otomobil.
Motosiklet olsun, araba olsun.
Siz de hiç değil misiniz?
Ben de sağ koltukta oturup şimdi buradan git. Düz sahilden devam edelim. Biraz daha çabuk bas falan gibi.
Cenk daha çok navigasyon sporlarında.
Evet, ben challenge'larda daha çok entelijansiyamla <laughs> mevcut bulunurum.
Bu arada konseptimiz söylediğimiz gibi RAV4 olunca tabii ki konseptimiz de macera. Sonda size küçük sürprizler yapacağız. Başta da yapacağız ama sondaki sürprizimiz daha eğlenceli olacak.
Tamam, birinciyiz.
Bu arada Cenk'in yakasındaki deniz kestanesini umarım beğenmişsinizdir. Hiç yanından ayırmaz.
Çok güzel. Ben broş sandım ama.
Haşmet.
Gelirken bir arkadaş ben yönetmenim size armağan etmek istiyorum diye taktı.
Biraz daha gülmek, üşümek ister miyiz yoksa başlayalım mı?
Burası iyi, ben üşümüyorum. Devam edebiliriz. <laughs>
Vallahi beni kar tutar. O yüzden bilemeyeceğim, isterseniz geçelim. Yani 10 dakikada hemen bembeyaz olur.
Öyle mi?
Evet, başlayalım isterseniz o zaman.
Kar körlüğünü duymuştum ama kar tutmasını ilk kez duyuyorum.
Kar tutması. Yani kar yağınca tutar ama insanı değil, yerlerini tutması lazım.
İşte onları anlatırım size, bir yer anlaşıldı.
Bizim orada arabanın üstü tutuyor.
Butonumuza basıp başlıyoruz. Ama zaman sınırlamamız yok, merak etmeyin. Sonunda küçük bir challenge vereceğiz. O küçük challenge'da bir dakikalık zaman koyacağız.
Ha, orada sınırlama.
Bilginiz olsun.
Şimdi direkt basabiliriz yani.
Basıp başlıyoruz. Döndüğümüzde de yine basıp bitiriyoruz.
Yani iki kere şimdi bassak başlayıp bitirmiş olmuyor.
Yok. <laughs>
<laughs> O zaman ben başlatayım, Cenk sen bitir.
Ben şimdi bassam bitiyor mu?
Yok. Evet abi, bu stratejiniz işe yaramadı fazla. Yani bir kere basıp bir daha basmak falan bitirmiyor.
Olmuyor.
Basalım bence, başlayalım.
Peki.
Şimdi konumuz macera malum.
Basıyorum.
O yüzden başlangıcı da maceralı bir şeyle yapacağız. Şu an bir zirvedeyiz. Dursun abi elini öyle.
Ha.
Sıkıntı.
Yok, ben üşüdüm de onun için.
<laughs> Tamam şu an.
<laughs> Elini mi ısıtıyorsundur, ben de ısıtayım. Düğme hakikaten çok iyi ısıtıyor ha.
Abi işlevseldir düğmemiz lütfen, butonumuz. Boş buton yapmayız.
<laughs>
Şimdi malum zirvedeyiz. Arabalarımız biraz aşağıda. O yüzden başka bir taşıtla gideceğiz. Yan tarafa geçeceğiz. Ben göstereceğim taşıtlarınızı.
Tamam peki. Basayım mı?
Basın başlayalım. Buyurun. Bu benim aracım.
Evet, mavi ben alayım. Dizginli olanı Cenk'e bıraktım. Bak Cenk, seninkinin dizgini var.
Herkes kendi kızağını çözsün.
Yalnız bu kayıyor.
<laughs> Buyurun abi. Hazır mıyız?
Yalnız ya o zaman oradan arkadaşlar yani bir dakika. Gel bebeğim. Gel biriniz orada kalsın. Biriniz. Ben gireyim, sorun yok. Tamam. O.
İteyim mi abi? Kaldır abi ayakları. Heh.
Hazırım hazırım. Tamam. Oo!
Hop! Aa, bak safety sense var. Safety sense var. Vallahi geldik.
Buradan daha ileriye gitmek mümkün değil.
Hadi buyurun abi. Arabaları böyle bırakabilirsiniz. Akşam ana haberdeyiz ya inşallah.
Ama
Aa, bayağı da kara batıyor ha, bak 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 bak.
Evet.
Karabatak <laughs> dedikleri bu olsa gerek.
Ne yapak? Kara batak.
Yani en son Kuzey Kutbu'nda yürümüştüm böyle.
Bir şey diyeceğim. Bizden haber alamazsınız. Az yaktı dersiniz. Az yaktılar. Benim kendi şahsi özel sorularım var. Onlarla başlayabilir miyim abi?
Seninle ilgili mi, bizle mi ilgili?
<laughs> Sizle ilgili.
Yani seninle ilgiliyse bizim sormamız lazım. Orada bir yanlışlık olabilir diye düşündüm.
Ya ben sizi yıllarca dinlerim. Özellikle bir dönem evimle işim arası çok uzun bir mesafeydi. İş çıkışı özellikle arabada çok fazla dinliyordum. Çok fazla gülüyordum. Yaptığınız türü bir türlü tanımlayamıyordum. Yani sizin bir tanımınız var mı? Bence aslında siz yaptığınız o türü yaratıcısı oldunuz aslında. Kimseyle alakası olmayan bambaşka bir türdü yani. Sizin bir tanımınız var mı bununla ilgili?
Valla biz ilk başladığımız zaman müebbet muhabbet koymuştuk adını.
Evet.
O sonra bence tür haline de geldi gibi yani. O şekilde adlandırmıştık o zamanlar.
Evet, bir yere koyduğun zaman herhangi bir vazo üzerine ölümüne kadar konuşabilme adlı olgu absürt mizahın bir dalı olarak karşımızda aslında.
Evet.
RAV4 Hybrid de sizin gibi aslında bir segmentin yaratıcısı. Şu an içinde bulunduğumuz SUV segmentinin.
Kendi türünü kendi yaratan.
Kendi türünü kendi yaratan diyebiliriz. Evet. 1994 yılında ilk jenerasyonu çıktığında SUV diye bir kavram yoktu dünyada. Şu anda dünyada en çok tercih edilen otomobil sınıfı oldu.
Evet. Evet.
94'te çıktı ve aslında bu sınıfı yarattı kendi başına. Şu anda işte 5. jenerasyonuyla birlikte inanılmaz bir tasarımlı abi. Herkesi etkiliyor. Siz etkilendiniz mi tasarımdan? Sis vardı gerçi, çok fazla göremediniz ama.
Benim için en azından araçta tasarım birinci sırada diyebilirim. Yani ben çok tasarıma önem veren birisiyim arabalarda.
Öyle mi?
Motosiklette de yine aynı şekilde. Bence çok etkileyici bir tasarım var. Özellikle köşeli yapıları ben çok severim. Hakikaten bu da o sert köşeli çizgiler çok güzel.
Yani benim için de ki biz Erdem'le çok uzun yıllar evvel birer tane eski Amerikanımız vardı. Ve o bağlamda da ben de mesela arabanın içinin ferah ve geniş, tavanının da camlı olanını severim.
<laughs> Cenk atasözlerinden bir tanesidir bu.
Cenk atasözü. <laughs>
<laughs> Cam tavan gerçekten çok leziz. Cam tavanın bence en kullanışlı yanı da yukarıya bir şey vantuzlayabiliyor olman.
Evet, kamera vantuzlayabiliyorsun yukarıya.
Sonra <laughs> evet diye çekilebiliyor.
Şu anda açamıyoruz ama şimdi bu sınıfta şöyle durumlar oluyor. Cam tavanı görüyorsun otomobilde. Bir hava katıyor içeriye. Okey ama açılmıyor. RAV4 Hybrid'de açılabiliyor olması ekstra bir avantaj.
Evet.
Şu an açmayalım, kameramız var. <laughs>
<laughs> Tamam. Zaten donabiliriz.
Evet, donabiliriz de. Işık alması açısından içeriği çok ferahlatıyor.
Çok güzel hakikaten.
Bize şimdi tabii hep şey geliyor abi, sizin gibi ikililerde. Hep bütün hayatınız boyunca berabermişsiniz gibi geliyor dışarıdan bakıldığında. Öyle misiniz yoksa tabii ki ayrı ayrı hayatlarınız vardır ama işte seyahate beraber mi çıkarsınız, tatile beraber mi gidersiniz?
Yani şöyle, yani biz 17 yaşından beri beraberiz yani. Ben 47 yaşındayım, Cenk 48 yaşında.
Hı hı.
Üniversiteden arkadaş olarak tanışarak başladığımız için yani daha iş hayatından öncesinde zaten arkadaşlığımız var.
Hı hı.
30 yıllık bir şey var. Tabii bütün hayatımız birlikte değil ama bu kadar uzun süre insan beraber yaşayınca, beraber işte hem çalışıp hem arkadaşlık vesaire olunca bize bile sürekli berabermişiz gibi geliyor. <laughs> Ama ayrı ayrı tatillere gidiyoruz tabii yani.
Gidiyorsunuz. Erdem abi şeyi söyledin. Tasarım benim için önemli dedin. İç tasarım da önemli mi?
Tabii, mutlaka.
RAV4'ün iç tasarımı nasıl buldun?
Özellikle deri ve çift renk çok yakışmış yani, onu söyleyeyim.
Ben söyleyecektim, sen söyledin abi.
Her şeyden önce deri ve çift renk bence çok ağır ve kaliteli durmuş.
Bravo. Evet.
O açıdan tebrik ediyorum. Çok şık. Büyük ekran, bu herhalde navigasyon falan hepsi vardır.
Navigasyon falan hepsi var içinde.
Bu koltuk ısıtma hakikaten kendini hissettiriyor hele de böyle zirve noktalarında. Sonra benim bir de çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi şu orta konsolun, zaten son dönemde araçlarda biraz yükselttiler ya bunu.
Hı hı.
Orta konsolun bazı araçlarda gereğinden fazla abartılı yükseldiğini görüyorum. Bence bu çok karar ve vites topuzu da çok şık.
Enteresan. Ya bu otomobilin içinde oturduğun andan itibaren aslında premium hissiyatını yaşamaya başlıyorsun.
Evet, öyle öyle gerçekten. Evet.
Yani gerek işte bu torpidodaki dikişleri olsun, çift renkli olması, hakikaten arabacıymışsın bu arada. <laughs> Çünkü bizim terimlerle anlatıyorsun işi.
Ha, <laughs> eyvallah.
Bir de enteresan bir detay göstereceğim size. İç dikiz aynasının üstündeki düğmeyi kendine doğru bir çeker misin abi? Gece modunu alma vardır ya.
Şu mu?
Evet.
Aa, camera.
Oo, süper.
Evet.
Arka görüş kamerası.
Bunun en çok işe yaradığı nokta, arkaya valizleri yığdınız. Tatile gidiyorsunuz.
Yani camdan bir şey gözükmüyor.
Camdan hiçbir şey görünmüyor. Bu aslında hem Toyota'nın teknolojisini hem de güvenlik unsurlarını vurguluyor burada.
Ya
Açtığınızda bunu arkayı direkt görebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar valiz yükleyin arkaya.
valla bence arkada biri oturmuyor ve onu görme zorunluluğumuz yoksa, mesela benim şu an sana bakma zorunluluğum olmasa ben hiç kapatmam.
Hı hı. Abi zorunda değilsin.
Yok ama öyle görünce daha iyi konuşuyorum. <laughs>
Böyle bakınca sanki kimse yokmuş, kendi kendine konuşuyormuş gibi hissediyor.
Çok güzel gerçekten ya. Hakikaten bu çok şık bir şey olmuş.
Bu arada zaten 580 litrelik bir bagaj var. Ama hani böyle çok kalabalık aileler, çok fazla valizle seyahat edenler için bence çok pratik ve segmentinde bir ilk olan özellik yani.
Tekrar şey yapınca ayna moduna dönüyor.
Aynı oluyor.
Süper.
Cenk abi, senin için arabanın içinde olmazsa olmaz ya da en çok dikkat ettiğin şey ne?
En çok ses sistemi benim açımdan. Yani kimi araçlarda subwoofer biraz fazla abartılıdır. Hani olsun ama ben onu güzelce ayarlayabileyim, dinleyeceğim müziğin türüne göre falan.
Hı.
Bana güzel bir dinlenim sunsun. Benim için bir o.
RAV4 Hybrid'de bir JBL müzik sistemimiz var. Siz ki müzikten çok iyi anlayan iki adam olarak yorum yapabilirsiniz.
JBL iyi iş.
JBL'i açıp biraz sesini soldan açabiliriz abi. Buyurun. Aa, kötü çekiyor.
Bu mesela Erdem'in en sevdiği
Biz bunu...
İyi çekmiyor.
şarkıdır.
Peki ilk nasıl tanıştınız abi ve ilk böyle bir muhabbetin ortaya çıkacağını nasıl anladınız? Nasıl çıktı daha doğrusu?
Biz okula girdiğimizin ilk 3 ayı falan hiç birbirimizi tanımıyorduk.
Hı hı.
Benim liseden beraber gideyim, hani önce üniversiteye gelince ilk liseden tayfayla birleşirsin falan ya. O şey dedi yani, senin gibi abuk subuk espriler yapan bir tip var. Sabah 7.45 Beşiktaş Kadıköy vapurunda rastlıyorum. Hani seni bir tanıştırayım, hani benim beynim yerine onun beynini dedi. <laughs> Ondan sonra işte tanıştırdı falan. Sonra Erdem işte bana öğretir misin bu işi falan dedi. Ben de öğrettim işte öğrendiği kadar.
<laughs> Bugünlere geldik diyorsun.
<laughs> Aynı arkadaşımız yani Cenk liseden tanıyormuş.
Aynısını buna da söylemiş.
Ben de üniversiteye girdiğimizde ilk onunla tanışmıştım.
Hakikaten mi? Ha.
Yani işte böyle bir kaynaşma oldu. Beraber oturuyoruz falan. Zaten daha çocuğuz yani. Kimseyi tanımıyoruz. 300 kişilik amfi falan. Ondan sonra ya dedi bizim liseden, bizim sınıfta şu an bizim bölümde senin aynından bir tane daha var dedi. Sonra öyle tanıştırdı hakikaten bir gün vapurda 7.45 vapurunda. Sonra o aradan çekildi.
Hatta ben o gidişini hala hatırlarım, şöyle oynayarak falan gidiyor. Önce birbirimizle laf dalaşına başladık. Yani sen şöyle, ben o bir şey söylüyor, ben ona laf çekiyorum falan.
Hı.
Baktı ki baş edemeyecek. Bana el verin hocam dedi.
Bana mı diyorsun? Benimle ilgili mi konuşuyorsun?
Yok yok, bir arkadaş vardı da şey, ondan bahsediyorum.
Ha tamam tamam, anladım anladım.
El vereyim dedin.
Ha, ondan sonra gerisini biliyorsun zaten.
Hazır böyle müzikten çok iyi anlayan iki insan bulmuşken bir şey sormak istiyorum. Bizim için otomobilde dinlenen müzik çok önemli ya. Biraz gaza getirir ya insan o macera esnasında, işte bu kadar güzel bir doğanın içinde gidiyorken biraz seni gaza getirir ya.
Evet.
Böyle 3 tane şarkı önerebilir misiniz bize mesela? Böyle macerayı maksimuma taşıyacak.
Kampanya şarkısı yaptığımız Megadeth abimizin Angry Again şarkısı vardır
Hı hı.
Oo.
mesela. Yolda çok güzel gider, tavsiye ederiz.
Yani biraz sinirli olur ama olsun.
Biraz sinirli olur ama açık yolda dinlemenizi tavsiye ediyoruz.
Tamam.
Metallica amcamız Don't Tread On Me olabilir.
Son bir üçüncü şarkı.
Üçüncü şarkı olarak da o zaman benim solo albümden söyleyeyim sana bir tane. Katı Sıvı Toz.
Katı sıvı toz, evet.
Heh.
Arkadaşlar şarkıların linklerini aşağıda bulabilirsiniz. <laughs> Siz de buna inanıyor musunuz yani? İnanıyor musunuz derken yaşıyor musunuz? Ben yaşıyorum bunu. Böyle hızlı, güzel ya da biraz rock tonda bir şarkı açtığımda biraz hızım artıyor Arabada açıkçası.
Tabii yani müzik sadece araba ortamında değil, her ortamda insanın davranış biçimini etkileyen bir dostumuzdur.
Hı hı.
Arabada da bu etkisini gösteriyor gerçekten.
Ama RAV4 Hybrid buna çok izin vermiyor. Yani hızınızı arttırabilirsiniz tabii de yasal sınırlar içerisinde. Nasıl yapıyor hemen anlatayım. Toyota Safety Sense'in içinde bir adaptif cruise kontrol var. Adaptif cruise kontrol artık zaten neredeyse çoğunda var.
Araçların çoğunda var.
Adaptif cruise kontrol ne yapıyor abi? Hemen kısaca anlatayım. Öndeki arabayla sizin hızınızı ayarlıyor. Yani sen diyorsun ki 120 ile sabit götür beni. Öndeki araba fren yapıyor, o da fren yapıyor. Gaza basıyor. Bu araba da gaza basıyor. Ama mesela şurada bir 50 tabelası gördük. Adaptif cruise kontrolümüze 70'e ayarlı. RAV4 Hybrid o tabelayı tanıyıp hızınızı 50'ye düşürüyor. Ya da 120 hızlı bir otobanda tabela tanıma sistemi var.
Tabela okuyucu.
Yani 120 ile gidilen bir otobanda sen 140'a çıktığında adaptif cruise kontrol açıksa eğer seni tekrar 120'ye düşürüyor.
Öndekini takip et özelliği artı hız tabelasını oku özelliği.
Cenk abi çok güzel tanımlama yaptın ama sistemin ismi tam olarak akıllı adaptif hız sabitleme sistemi.
Akıllı adaptif hız sabitleme sistemi.
Sistemi, evet.
Şu an duydun mu beni?
Duydu. <laughs> O kadar akıllı.
Devrede.
Şu an mesela bayağı sisli bir yolda gidiyoruz. Şimdi mesela Erdem abi daldı. Frene basmayı unuttu. Öndeki otomobil birdenbire durdu.
İçim geçmiş yani onu demek istiyorum.
İçi geçti, uyudu, bir şey oldu.
Ben hemen devreye giriyorum. Akıllı adaptif Cenk.
Yok.
Ya akıllı dürtme sistemi Cenk.
Hiç hiç gerek yok.
<laughs>
Toyota Safety Sense'in özelliği bu abi. Otomobil tamamen duruyor. Yaya geçti. Yaya atladı önünüze ve ki en çok trafik kazaları yayalar yüzünden oluyor aslında bütün dünyada. Önüne yaya atladı, yine duruyor. Senin hiçbir aslında müdahale etmene gerek yok. Bunu gece de yapıyor aynı zamanda.
Bu sürekli açık bir sistem mi yoksa açıp kapatılabilir sürekli devrede?
Bu sürekli devrede olan bir sistem. Evet. Gündüz aynı zamanda bisikletlileri de algılıyor. Avrupa'da biliyorsun bisikletliler trafikte çok fazla bulunuyorlar.
Evet. Bisiklet süren birisi olarak bisiklet algılama sisteminin <laughs> araçlarda direksiyondakine bırakılmaması taraftarıyım.
Öyle mi? Aa. <laughs> Toyota Safety Sense bunu senin için yapıyor abi, merak etme.
<laughs> Eyvallah.
Aynı zamanda arka çarpışma uyarısı var. O da çok güzel bir sistem. Benim çok hoşuma giden bir sistem. Mesela sen geri geri çıkıyorsun bir tane otoparktan. Kör noktanda bir araba kaldı. Önce seni uyarıyor sesli olarak, sonra bakıyor fren yapmıyorsun, duruyor tamamen.
Dit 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 dit. Kendisi durduruyor.
Evet.
Ben tabii o sırada Allah Allah ne oldu bu arabaya falan diye bir işi bilmiyorsam.
Geçen gün yaşadım ve oldu biliyor musun? Ne oluyor dedim bir anda fren bastı ama ben devam etseydim gelmeye muhtemelen tutanak tutuyor olurduk yani. Bir de akıllı şerit takip sistemi var. Bu sistem de yine daldın ettin abi. Sen dalıyorsun bu arada.
<laughs> Hakikaten ya nasıl bir şoförsen.
<laughs> Sen bayağı şeritten taştığında seni tekrar şeridine sokuyor. Direksiyona bir tork uygulayarak tekrar şeridine sokuyor seni.
Ha. Zorla o şeride gireceksin diyor.
Evet, gireceksin diyor. Şu an o zaman sinyal veriyorsun, şeridini değiştiriyorsun.
Belki ben şerit değiştirmek istiyorum. Olamaz. Ha, sinyal vermem lazım.
Hiçbir şey demiyor, karışmıyor sana.
Önceden izin alacaksın.
Evet.
3 iş günü içerisinde şerit değiştirebilirsin.
Sizin YouTube macerası nasıl başladı?
Kaçta? 2017 falan olması lazım. Bize önce 2012'de dediler ki kanal açsanıza falan, biz de YouTube ne ki yahu falan
2017.
Hı hı.
gibisinden olaya ne kadar evet <laughs> olayı ne kadar yakından tanıdığımızı belli ettik.
YouTube bizde kanal açsın dedik.
Sonra o 5 sene içerisinde araştırmalarımızı tamamlayıp evet YouTube'un ne olduğunu anladık. 2017'den beridir de işte açık bizim kanal, öyle kendimiz çekip kendimiz takılmaktayız. Buradan sağa dönersek
Sağdan devam.
Buradan sağdan mı gideyim?
buradan böyle devam edelim.
Tamam ama buralara biz normalde girmiyoruz bu saatte.
Olsun olsun bir devam edelim. Çok güzel yerler var, onları göstermek istiyorum size.
Yani ben YouTube'u açıkçası şöyle çok konforlu buluyorum. Her şey sizde. İşte biri gelip size şunu yapın bunu yapın demiyor. Siz isterseniz 10 günde bir video atın. İstersen ayda at, istersen her gün at.
Aynen. Patron siz oluyorsunuz.
Evet, o açıdan çok rahat tabii. Bir de ne bileyim 15 sene Önce evden canlı yayın yapacaksın falan deseler herhalde ha ha falan derdik.
Yani hem maceralı buluyorum hem de konforlu buluyorum abi biraz YouTube'u ben. RAV4 Hybrid Challenge'da da bence bu özellikler var. Güzel bir maceranın içindeyiz. Bak yer komple kar şu anda. Sık bir ormanın arasından gidiyoruz zirvede. Ama konfordan da hiçbir şekilde ödün vermiyoruz. Çünkü çok gelişmiş bir süspansiyon sistemi var. Bunun yanında işte demin donduk. İki kademeli koltuk ısıtmamız var. Düğmeye basıp hemen koltuğu ısıtabilirsiniz.
Nerede o? Ben onu bir ısıtayım.
Şurada bak high ve low var ya. High ve low yazıyor.
Ha şu evet tamam.
Evet.
Ben hay yapayım.
High. <laughs> Tamam.
Hay.
<laughs> Koltuk ısıtmayla selamlaşan insan. Cenk.
Şu anda her ne kadar bizim mikrofonumuz olsa da orada onun hemen altında da aslında kablosuz şarj var. Kablosuz şarjı destekleyen telefonlar için.
Ha, buraya telefonumuzu bıraktığımız zaman süper.
Aynen öyle. Şu an mikrofon şarj oluyor bizim <laughs> orada.
<laughs>
Kanalın ismi de bu arada Müebbet Muhabbet değil mi?
Evet.
Evet, müebbet muhabbet.
Bu isim nereden çıktı? Kim buldu? Daha özel bir anlamı var mı bizim sandığımızdan?
Bizim bu olaya üniversite yıllarında başladığımız için ilk üniversite birinci sene ortak dersler alınır ya, matematikler falan ortaktır.
Hı hı. Evet.
Amfide 200 küsür kişi var. Amfi zaten 400 kişilik. Bizim bir hoca vardı, Bakkal diye, mat hocası. Amcamız geldiği zaman kitapta ne yazıyorsa aynısını birebir tahtaya yazardı. Herhalde yani benim el yazım nasıl bir görün falan gibisinden. Yapacak bir şey yok. Biz de amcanın el yazısına yazdıklarına falan oraya buraya sarıp öyle konuşuyorduk yani bütün dersler boyunca. Oradan çıkan bir şey, dedik ki ya biz acaba radyo programı mı yapsak falan, bu özel radyoların yeni çıktığı dönemde. İsim lazım olunca da onu koyduk. Mabıt mabıt diye kısaca söyleyebiliriz.
Daha program olmadı <laughs> kısaca.
Abi.
Program olmadan önce biz müebbet muhabbet olayı vardı yani. Müebbet muhabbet yapıyoruz falan diye öyle kendi aramızda üniversite geyiği yapıyorduk.
Hmm. Hmm.
Sonra radyolar açılıp da program meydana gelince programın ismini de öyle koyduk.
5.6 litreye düştük.
Yanlış bilmek.
Evet.
Aferin Erdem.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz Erdem Bey.
Kazandık mı?
<laughs> Onu artık bir sonraki haftada sonuçları belirleyecek.
Daha sonra mı öğreneceğiz?
Bir sonraki yarışmacılarımız belirleyecek.
Ha.
Ya arabanın fabrika verisi ortalama yakıt tüketimi 4.4 litre. 100 kilometrede.
Hı hı.
Ben 4.5 litre yaptım dün burada. Ama itiraf ediyorum, dikkat ettim.
Aa.
Çok dikkat ettim.
Ya şimdi sen aynı zamanda sohbet ederek mi yaptın bunu?
Yok, ben aslında siz gelmeden önce rotayı bir test etmek için yaptım.
Ha, şimdi <laughs> antrenman. Ha.
Şimdi sürprizlerden bahsetmiştik. Biraz girelim mi sürprizlere?
Girelim.
En sonunda hızlandırılmış macera parkurumuz var.
Hızlandırılmış macera.
Macera parkuru.
Parkur mu hızlandırılmış, macera mı hızlandırılmış?
İkisi de aslında. Aslında macera hızlandırılmaz. Macera maceradır.
HMT diyorsunuz buna galiba.
Evet.
<laughs> Ne yapıyoruz orada?
<laughs> Orası keyifli ve eğlenceli bir yer.
Ne kadar yakarsak yaksın mı?
Yaksın.
Ha iyi, süper.
Ama şunu göreceksiniz, orada da çok yakmayacak. Burada tabii otomobili kimin kullanacağını belirlemek için size bazı sorular sorabiliriz.
Gerek yok.
YouTube öyle mi?
Belli zaten.
Belli mi şu anda? YouTube'da bazı
Yok, gene sen soruları sor. Doğru cevap veren mi, az doğru cevap veren mi kullanacak?
çok doğru cevap veren.
<laughs> Nasıl bir soru?
<laughs> YouTube'da böyle challenge'lar var. İzliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur belki. Best friend challenge'lar işte kim daha iyi tanıyor arkadaşını gibi.
Evet. Ha, öyle bir şey mi bizim yarışmamız?
Öyle bir şey yapmak istiyoruz sizinle.
Ha.
Keşke biraz Cenk hakkında araştırma yapsaymışım.
Başlayalım mı? Vereyim mi soruyu?
Buyurun. Kime bu soru? İkimize de.
İkinize de aslında birinizin cevabını telefona yazmasını isteyeceğim. Diğeri de söyleyecek cevabı o sırada.
Tamam, Erdem telefona yazsın, ben söyleyeyim. Çünkü biri dedi, isim vermedi ya.
RAV4'ün öyle bir özelliği de var mı? Telefonla oynarken o istediği gibi yolu şey yapabiliyor.
Yani öyle özellikleri yok ama Android Auto ve Apple CarPlay var. O yüzden o tabii sesli komutla falan filan arama yapabiliyorsun.
Ha, mesela ben Cenk'e sesli komutla bir şey yaptıramıyorum.
O özelliklerimiz var. Yaptıramıyor musun?
Ters teperim yani.
<laughs> Tam tersini yapıyor.
Sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Bir saniye.
Tamam.
Evet, ben hazırım.
Ben değilim. Bir saniye şurayı bir geçeyim de. Tamam, şimdi ben de hazırım.
Bunu yazmanı isteyeceğim Cenk abi. Zahmet olmazsa.
Soruyu mu yazacağım?
Cevabı yazacaksın.
Tamam.
Rica edeceğim. Erdem abi bir dondurma olsaydı. 3 top dondurma oldu mesela. Hangi?
Erdem'den 3 top dondurma çıkmaz.
Çıkma. <laughs>
Yarım dondurma, dondurmacıya da deriz. Niye bundan bu kadar az veriyorsun falan deriz. Öyle bir şey olur yani.
Ya varsayalım olmuş. Bugün oldu diyelim.
Hı.
Hani hava soğuk falan güzel. Hangi 3 top olurdu? Şuraya bir yazar mısın abi rica etsem? Geldi cevaplar.
Cevabı yazdım. Evet.
Cevap geldi mi?
Geldi abi. Şöyle göstereyim arkadaşlara da. Erdem abi alalım. Sence Cenk abi seni hangi 3 top dondurma olursun diye benzetmiştir?
C. Bir kere şey kesin vardır. Neydi onun adı? Santa Maria armutu.
O doğru cevap olurdu oğlum. Yanlış cevapları vereceğim dedim ya.
<laughs> Ama ben senin doğru cevaplarını şey yapıyorum ki yani sen kendim kullanmaya çalışıyorum.
Kafası karıştı. Bir yandan da araba kullanıyor ya.
<laughs> Evet, ondan sonra çikol, çikolata.
Çikolata. Evet.
Biz kısaca çikol diyoruz arkadaşlar arasında.
Çikol diyoruz aramızda.
<laughs> Bir de karamel.
Üçü de yanlış. Sen kazan diye.
İyi de bundan daha fazla dondurma çeşidi var mı zaten?
Bilemesin diye. Ya bileme diye böyle.
<laughs> Kavun mu yazdın?
Abi kiremit yazmış.
<laughs> Kiremit mi?
Evet. Kereviz yazmış ve ananas yazmış.
Geçen.
Yani bilememiş. O yüzden hızlandırılmış macera parkuruna sen gireceksin gibi görünüyor Erdem abi.
Evet.
<laughs> Aa, nasıl kaybettim?
Yaklaşıyoruz şu anda da.
Yo, yo.
<laughs> Mutluyum. Kendime güveniyorum. Parkuru yeneceğim.
Parkuru bir dakikada aşmamız lazım.
Bir dakika.
Birazdan gireceğiz evet ama hiçbir şekilde kaygın olmasın.
Aşarız, hallederiz.
Bahsettiğim gibi RAV4 Hybrid'de çok akıllı bir dört çeker sistemi var. Elektrik motoru hem önde hem arkada var. Öndeki hemen arka aksın arkasında şurada altta bir yerde. Arkadaki de dört çeker sistemini sağlıyor. O yüzden hiç merak etme. Bu araziden rahat rahat geçeriz araziden.
Bir dakikanın altında zaten geçer diyoruz.
Şu an 5.2 litredeyiz. Çok iyi geldin.
Biraz iyiyizdir. Yani 3 kişiyle gelmiş olmama rağmen. Demek ki ben de dikkat etsem senin gibi gelebilirim tek başıma.
Soldan devam edeceğiz. Böyle kalabiliriz. Şimdi buradan gireceğiz parkurumuza. Bu arada şuna emin ol. Bu sürüşü şehir içinde yapsaydın eğer, çok fazla dur kalk olan bir trafikte yapsaydın daha da az yakardın.
Daha az yakardı.
Evet. Çünkü orada artık tamamen elektrikli motorla gidiyorsun.
Gidiyorsun.
Ve şu anda pillerin full dolu, bak akü gösteriyor, gördün mü? Orta bilgi ekranında.
Evet, şu an full.
Evet abi tebrik ederim. 5.2 litreyle bitirdin. Şimdi hızlandırılmış macera parkuruna giriyoruz.
Hadi bakalım.
Biraz maviyle çizdik, size hazırladık ama.
Mavilerin üzerine kar yağmış.
Evet abi.
Başlıyor muyuz?
Şimdi Erdem abi şu ortada bir tane tuş var.
Evet, trail turu.
Ona basıyoruz. Evet, bastık.
Bastık. Ne oluyor bu şimdi?
Bak şimdi ne yaptı? Ekranda alta kayalar falan geldi, gördün mü?
Trail.
Bir arazi modu geldi.
Evet. Trail yazdı. Evet, kayalar geldi.
Şu anda arazi moduna geçtik. Yani otomobilin ESP'si, ABS'si hepsi aslında arazi moduna göre kendini ayarladı şu anda.
Trail modundayız.
Hazırsak buyurun başlayabiliriz. Trail modu aldığımızda hemen kamera zaten bak görüyorsun.
Buyurun başlayalım.
Ön kamera açılıyor.
Evet, kamera kapanmamacasına mı açılıyor?
Evet. Burada yine senin ekstra hiçbir şey yapmana gerek yok.
Zaten yapmıyorum. <laughs> Sadece yola bakıyorum.
Evet. Yokuş aşağı iniyoruz. Şu an frene de basmana gerek yok. Eğim iniş kontrolü var. O kendi kendine indiriyor arabayı.
Buradan dönüyoruz.
Buradan dönebiliriz. Bakalım nasıl çıkacaksın onu merak ediyorum. İniş kolaydı. Cenk abici file ayaklarını görüyorsun.
File ayakları bunlar. Bak şunlar şunlar file. Onlara dikkat et, tamam mı? Vites düşürdü öyle de bakayım.
Evet evet evet, süper süper.
Evet.
Süpersin abi. Bu.
Nasıl? Verdiğim taktik sayesinde parkur bitiyor.
İşte bu. Ya.
<laughs> Olay tamamen Cenk'in taktiği sayesinde oldu.
Bir de arabadan anlamıyor diyorsunuz adam.
Şimdi sağa gireceğim ben.
Şimdi sağa gireceğiz.
Hayret bir olay.
Bravo, tebrik ederim hakikaten. Bir dakika içinde çıkmamız lazım buradan.
Driftli git oğlum.
Vay.
Yüklemiyor ki.
Niye? Çünkü bütün kontrol sistemleri devreye giriyor. ESP sistemleri. Bir tur daha. Gaz bas gaza. Bak.
<laughs> Şöyle.
Bak şimdi gazlı kalk. Biraz daha ver.
Bayağı bir verdim. Döneyim mi? Ne yapayım?
Buyurun çıkalım.
Çıkayım mı?
Bakalım buraya nasıl çıkacaksın.
Şöyle. <laughs> Şimdi burayı nasıl çıkacağımı gösteriyorum.
Şimdi şöyle.
Evet, bu arada bravo. Bir dakika olmadan bitirdik parkuru. İşte bu. Buyurun.
Evet.
Tebrikler. Devam.
Devam ediyoruz. Ama çok zevkli ya hakikaten.
Şeyi hissediyorsun aslında arabanın içinde. Hangi tekerlek ne kadar çalışıyor, ne yapıyor, ne ediyor.
Evet.
O sistem tekerlekleri ayrı ayrı çalıştırıp aslında seni en zorlu zeminden bile çıkartıyor.
Çok çok yani hakikaten şöyle bir karlı zeminde insan saatlerce oynar bununla.
Evet.
<laughs> Çok keyifli ya gerçekten.
Evet abi, tebrik ediyorum. Şu anda istop ediyoruz artık.
Ha, stop ediyoruz.
Butona basmak için koşuyoruz. Hazırsak.
Ben hazırım. Cenk, sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Koşman sırasında hızlı koşmaya dikkat et, tamam mı? Butona basarken de yavaşça bas. Elinin ayasını kullan.
Butonda mı basayım?
Evet.
Oh. Oh. Buyur abi.
Evet, yumruğu butona.
Ya Cenk abi nasıl cool basıyor ya. Evet.
Ya işte koskoca macera dedin. Nasıl pütürdük?
Vallahi çok iyiydiniz. Arabayla bu kadar ilgin olduğunu zaten hiç beklemiyordum. Senin de bu kadar ilgin olmadığını beklemiyordum abi.
Bilmiyordu, evet.
Açık söyleyeyim.
Ben Erdem'i bu yarıştan önce 2 hafta kadar çalıştırdım.
Eğitim mi?
Şöyle yap, böyle yap, şunu et, şu frene şu zaman bas gibi.
Merdivenlerden inip çıktım yürüyerek.
Öyle mi? Radyo Hibrit deneyiminizi biraz alalım sizden. Ne hissettiniz?
Bence çok güzeldi. Gerçekten çok beğendim. Yani hem güvenlik bakımından hem konfor bakımından hem de sürücüye verdiği keyif, zevk bakımından. Özellikle böyle macerayı seven, işte dağ vesaire yollarına giden arkadaşların o sırada macera zaten zevkli bir şey. Arabanın içinde de o macerayı, o zevki yaşamaları mümkün.
Evet.
Çok güzel bir araç. Tebrik ediyorum.
Söylediği şeylere çok katılıyorum sana.
Yani zemin ne olursa olsun aslında hiç kaygı duymadan yola devam ediyorsun.
Aynen öyle.
Altta evet.
Güvenlik kaygısı yok. Konfordan bir şey kaybetmiyorsunuz ve üstelik az da yakıt tüketiyorsunuz.
Ben de sağ koltuğu çok beğendim. Araba kullanılırken boş, orada olmayan bir fren pedalına basma hissi kesinlikle yok. Çünkü ona göre bir yerleştirim söz konusu. Diğer kullanım, radyo vesaire şeylere ulaşımı sol eli açısından çok rahat.
Ergonomi açısından güzel.
İçi geniş ve konforlu. Tavan camı ayrı bir güzel.
Cam tavan. Şimdi bu maceranın sonunda size RAV4 Hybrid'de ne kadar yaktığınızı gösteren bir karne hazırladık. Birer tahmin alayım mı litre bazında? Kaç yakmışızdır?
Tahmin 5, 2, 5,5 o civarlarda olması gerekir.
5-4.
Yine bir hesap yaptı Cenk Bey'in gökyüzüne bakarak.
<laughs> Hesapsız asla konuşmaz.
<laughs> Kesinlikle. O zaman Cenk ve Erdem'in karnesini görelim.
5-6 olmuş. Evet, gayet güzel bir tahmin.
<laughs> Böyle gidiyormuşuz değil mi abi?
Bir yerlere düştü. <laughs> Ya şurada şunlara binip gidecektik.
<laughs> Bravo. Tebrik ediyoruz. Ekip bir alkış. Bir alkış alalım. Hemen görelim. 20 kilometrelik bir rotamız varmış. 20 kilometre boyunca kullanmışsınız. Bunun %85'ini elektrikli kullanmışsınız.
Evet, gayet iyi bir rakam.
İyi rakam.
%15 yakıt sadece. Evet.
Kesinlikle. 5.6 litre ortalama yakıt tüketiminiz var. Sürüş deneyiminiz de mükemmel.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir karneyle eve dönmek bizi sevindiriyor.
Evet. Böyle gelelim. Buyurun. Sürüş deneyimimiz mükemmel. Bunu gördük. Birbirinize verseydiniz şu like'lardan ne verirdiniz?
Şimdi sürüş deneyimi dediği için bu bende, yani mükemmeli alan benim. Çünkü süren o.
Evet.
O sürdüğü için deneyim kimde?
Deneyimi yaşayan.
Bende. 5 olduğu için çok teşekkür ediyorum herkese. Hak ettiğimi düşünüyordum zaten. Sizlere de mükemmel sürüş deneyimi veriyorum.
O zaman burada bana puan veren çıkmadı.
Evet.
<laughs> Anladığım kadarıyla.
Size
Çünkü arabayı RAV4'ün sürdüğü düşünülüyor anladığım kadarıyla.
düşün. Puanı RAV4 Hybrid'e verdik burada. Öyle anlaşılıyor.
Gibimsi oldu, evet.
Evet.
<laughs> Yani sol koltukta biri otursun, kim oturursa otursun diyorsunuz.
Otursun, önemi yok. Burada abi şunu gördük. Zor bir arazi şartındayız aslında.
Gerçekten zor.
İki gündür burada bayağı bir tipi var. Zemin bayağı bir karlı. Bu zeminde yokuş çıktık, yokuş indik. Hatta hızlandırılmış macera parkurumuza da girdik.
Evet.
Sevdiniz mi parkuru?
Ben beğendim.
Konfordan gene orada da ödün vermedin abi hiç.
Ödün vermedim.
Böyle oturuyordun.
Yani daire çizerken birazcık hafif böyle sağa doğru itekledi.
Şu olur ama orada onu yapar.
Ama hemen uyardım kendisini, orada düzeltti.
Onu yapar.
Güzeldi yani.
Gayet iyiydi. Süper.
Evet ama şimdi karneyi aldığımıza göre ben artık RAV4'te bir iki tur daha dönebilirim o parkurda.
Dönebilirsin tabii ki. İstediğin kadar.
Çok teşekkür ederim.
Erdem araba sürmeyi değil, arabayla dönmeyi seviyor.
Teşekkür ederim.
Macerayı zirveye çıkardığımız Toyota RAV4 Hybrid Challenge'ın sonuna geldik. Bu haftaki bölümün. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Efendim ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Çok zevkli.
Bugüne kadar bir şey itiraf edeceğim.
Biz teşekkür ederiz.
Eski yarışmacı olarak olmasa ama en çok güldüğüm, eğlendiğim Hybrid Challenge oldu bu.
<laughs> Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Önümüzdeki hafta size rakip olabilecek çok iddialı bir çift gelecek. Onlar ikili değil, çift.
Öyle mi?
Bayağı çift geliyor.
Normal çift geliyorlar.
Evet, normal çift geliyor.
Gelsinler. İsterlerse 4 kişi gelsinler. Önemli değil. Bizi geçemezler.
O kadar.